Felsefe günah mıdır? Gazzâlî neden filozofları tekfir etmiştir?
Felsefenin günah olduğunu söylemek tabiri caizse Allah'ın insan için yarattığı temel bir özelliğin ya da temel bir varlığın yok olmasını istemek gibi olmayana ergi dediğimiz bir yöntem gibi saçma bir söz. Burada felsefenin günah olmasını savunanlar neden savunuyorlar? Çünkü aklettiğiniz zaman aklınıza birçok fikirler gelecek, düşüneceksiniz. İşte en azından şunu soracaksınız. Allah var mıdır sorusunu soracaksınız. Halbuki bu soruda bir sakınca yok. Bilakis Allah'ın varlığını bu sorularla aslında öğreneceğiz. Bu anlamda felsefe günah olması felsefenin mümkün değil. Ama tarih boyu felsefenin ya da akletmenin dinde yeri olmadığını bir savunan bir grup var. Bu sadece İmam Gazali değil, İmam Gazali'den önce de var. Kendisi İmam Gazali aklı kullanmıyor ama aklı kendisi de kullanıyor. Hatta filozof sayılabilir mi? Filozof sayılabilir. Peki neden karşı çıkıyor? Aslında burada karşı çıktığı şu. Sınırsızca aklı kullanmaya Gazali pek fazla yer vermiyor. Hatta bazen El-Munkız'da söylediği gibi matematiğe fazla diyor öğrenirseniz yoldan çıkabilirsiniz. Ben anlamıyorum, matematik fazla öğrenirse nasıl yoldan çıkılabiliyor? Dolayısıyla burada Gazali'nin aslında bu söylemi, filozofları tekfir söyleminin arkasında yatan siyasi bir sebep var. Bu bir. İkincisi şunu da iddia edemeyiz. Gazali burada filozofları, bazı hocalarımız şunu ifade ediyorlar. Filozofları tekfiri sosyal ve siyasi bir tekfirdir. Bunu da iddia edemezsiniz çünkü Tehafüt'ün başında bunları önce söylüyor, sonunda da bunların öldürülmesiyle ilgili bir tartışma açıyor. Ha, öldürülmesini istemese bile bunu açıyor. Dolayısıyla o dönemin metinlerinin gereği olarak da bunun siyasi tekfir ya da sosyal tekfir, benden değilsin anlamında bir manaya geldiğini söylemek saçma. Bu da olmaz. Peki niye karşı aslında Gazali? Dediğim gibi İslam düşüncesinde iki ekol var. Ehli Rey ve Ehli Hadis. Gazali bağlı olduğu Eşari mezhebinde her ne kadar akıl kullanılsa bile Eşari'nin temel bazı kavramları var. Hatta kelamcıların temel bazı kavramları var. Nedir? Faili muhtar bir tanrı veyahut da nedensellik ilkesi. Bu kavramları filozoflar ısrarla ön plana çıkartıyor. Bir de ne var? Sudur metafiziği. Yani yoktan yaratma metafiziği yerine sudurcu yaratma metafiziği diyelim biz ona. Çünkü onlar yaratma kabul etmiyor. Bu üç esastan dolayı filozofları tekfir etmeye kalkıyor. Aslında bütünüyle felsefeyi de tekfir etmiyor. O bir gerçek. Ama filozofları tekfir etmiş olması felsefeyi de tekfir etmiş olmasını gerektiriyor. Çünkü biraz önce söylediğim cümlede olduğu gibi Gazali matematiği çok öğrenirseniz ya da filan ilmi çok öğrenirseniz yoldan çıkarsınız demesi aslında bir yönüyle fazla mantıkta, felsefede, diğer ilimlerde çok ileri gitmeyin, yoldan çıkarsınız demektir.
Onun için şuna da katılmıyorum. İslam dünyasının gerilemesi sadece Gazali'ye tabii ki bağlanmaz ama İslam dünyasının gerilemesinde çok önemli bir fonksiyonu olmuştur bu tavrın. Literatüre bakalım, biz bunları görürüz. Hatta Osmanlı döneminde Gazali'nin o tekfir söylemi, üç meseledeki tekfir söyleminin ne kadar hatalı olduğu bizim Adab-ül Bahs kitaplarına bile geçmiştir. Adab-ül Bahs kitapları Osmanlı'da ortaya çıkmıştır. Mesela Hocazade Tehafüt'ü yazarken alemin kıdemiyle başlamamıştır. Mucibin bizzatla başlamıştır. Yani önce şunu kabul edelim. Birisi sudurcu metafiziği savunabilir, bu gayet doğal. Birisi de faili muhtar bir tanrı, yoktan yaratma anlayışını savunabilir. Bu gayet doğaldır, bu fikir ayrılıdır ama faili muhtar ve yoktan yaratmayı savunan kişi tutar da siz yoldan çıktınız, dinden çıktınız, sudurcu yaratma yaratma değildir dediği anda iş karışıyor. İşte o zaman tekfir söylemi devreye giriyor. Onun için Gazali'nin tekfirciliği esasında İslam dünyasında tekfirin adeta meşrulaştırılmasına hizmet etmiştir. Yoksa tek başına Gazali İslam düşüncesini geriletti diyemeyiz. Bu noktada birçok sebep sayabiliriz. Ekonomik sebepler, siyasi sebepler, sosyal sebepler. Bunların hepsini topladığımızda Gazali ve döneminde yaşanan olaylar da bunun bir başka sebebidir.